Evet bakalım menü hakkında ne diyorsunuz? Cidden ağır bir menü mü?
Evet.
Peki sizce hiç yetişmeyen bir şey olmuş olabilir mi?
Şöyle söyleyeyim, içli köfte makine sanırım. Elde oyma değil.
Artık onu gelince sorarsınız. Filiz Hanım haftanın başından beri söylemişti ben sanayiciyim.
Aynen.
Makine varken
Sanayiciyim diye
Siz zaten
niye uğraşalım
söylemişti.
demiştiniz herhalde siz makinacı.
diye. Bakalım belki de yapmadı makineyle, eliyle yaptı bir zaman sonra, bilmiyorum artık, hele bir
Evet.
Yani şekil elden verilen bir şekil değil.
gelsin göreceğiz.
Ya salatalıkla yapmıştır ya da makineden.
Evet, makine şekli.
Salatalıkla mı?
Evet.
Onunla da mı oluyor?
Salatalıktan olmaz. Salatalık daha kalın düşürür.
Evet.
Bu ince olmuş. Makineye benziyor.
Makine.
Yüksel teyze sen çorba için bir yorum yapmışsın. Yuvalama varken niye çorba yaptı demişsin.
Şimdi bilmiyorum, biz yuvarlama varken hiç mercimek çorbası yemek.
Evet o gün söyledim, ben de şaşırdım. Hiç çorba
Evet.
Ana
tercih etmiyoruz dedim.
Ramazan'dan Ramazan'a
yemeğimiz işte. O bizim ana
O şimdi
iftar öncesi.
yemeğimiz.
biz hani yuvarlama yemeye alışkınık ya.
Ha.
Çorba yani hiç yapmak çok güzel.
Bence sayı olarak hani fazla gözüküyor.
Fazla olsun diye herhalde.
Yok, hayır.
Aa.
Sema Hanım'ın dediğine katılıyorum. Gerçekten menü sayısı fazla gözüksün diye hem çorba yapmış hem de pirpirimli yoğurt yapmış.
Ben ağır bir yuvarlama yaptım. Bayram yuvarlama ne kadar ağır olduğunu en çok bilirsiniz.
Biliyoruz.
Çorbaya geçmesin. Hayır.
Hayır hayır, çorbaya geçmedi.
Ne çorbası ya?
Yani çorba ana yemek.
Yani buna aslında gerek yoktu demek istiyorum.
Ben yani yuvarlamayı ana yemek diye yaptım. O yüzden bir başlangıçta da bir mercimek çorbası o zaman yapalım dedim.
Anladım. Ana yemek niyetiyle yaptınız. Anladım.
Ay, evet, evet.
Tamam, anladım.
Şimdi bismillah deyip çorbamızın tadına bakalım.
Limon sıkın bir.
Niye hepiniz birden bir suya sarıldınız?
Açıkçası biraz çorba içtiğim zaman genzim yandı.
Benim de genzim yandı.
Aynı benimki de öyle.
Çorba o kadar acıydı ki boğazımdan aşağı akmadı.
Nasıl buldun Yüksel teyze çorbayı?
Başka bir baharat var.
Güzel. Şey, o ya o baharat ben aldım da <laughs> çıkaramıyorum adını.
Hı.
Adını mı çıkaramadın?
Dur. Kimyon mu?
Evet, tebrik ediyorum seni.
Peki kıvam olarak beğendin ama.
Hı hı.
Peki Zuhal?
Yok, kıvam olarak, tat olarak falan hepsi gayet iyi.
Bir genzim yandı dedin az önce. Niye?
Evet, biraz bir genzim yandı, biraz acı olmuş. Herhalde kullandığı kırmızı biberden ama tad olarak, tuz olarak hepsi
Acılığından dolayı. Beğendim.
Yani yaz geldi geleli ilk defa mercimek çorbası yiyoruz.
güzel. Elinize sağlık.
Maşallah.
Kış geldi.
Ha, kış geldi.
Geldi geleli.
Kışın içeriz biz, evet.
Yoksa yazın biz çok mercimek çorbası yaptık.
Evet.
Peki Şenay Hanımcığım.
Hı hı.
Ben de katılıyorum. Kıvamını beğendim. Çok güzel olmuş. Sadece biraz acı olmuş. O da biraz genzimizi yaktı ama yenilmeyecek bir çorba değil.
Ben de gerçekten boğazımı yaktı, su içtim yarım bardak.
Sema Hanımcığım.
Onun dışında kıvam olarak güzel, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki eline koluna sağlık.
Bunlar da benden kötülermiş. Hiç acı yiyemiyorlarmış anacığım.
Şöyle şimdi ağzımızı yakma değil, şu boğazımızı yak.
Vallahi benden kötü.
Ağız değil.
Evet, boğazdan geçerken yaktı.
Şimdi acı olsa ağzımız yanar. Şu boğazımı yaktı. O zaman su içmek.
Bir yemek borusu tahrişliğine yol açıyor içindeki acı. Ama kıvam olarak, tad olarak, koku olarak da çok güzel.
Acı da öyle ağzını yakacak
Yok, ağzım değil.
Yok
değil yani.
Şu gırtlak, gırtlak.
yakıcı bir acı değil. Böyle biraz bir gıdıklayıcı bir acı.
Onu da koymazsan mercimek çorbasının anlamı gelmez.
Heh, sizde de oldu değil mi? Ama normalde yok.
Yani.
Bende yok.
Siz zaten ölüye diriye acı koyduğunuz için size fark etmiyor.
Yok, ben böyle acı olmaz
Olan bize oldu.
Biz her şeye acı koyarız.
benim.
Peki şimdi peşine ne geliyor senin meşhur?
Ara sıcak geliyor börek.
Tamam, alalım o zaman onları da.
Dolmamız geliyor.
Zuhal'cığım nasıl buldun ıspanaklı kömbeyi?
Ispanaklı kömbe çok güzel açmış. Yani tam el açması olduğu belli. Sert değil, çok böyle yumuşak hamur değil. Yani biraz bir tık, yani bize göre Filiz Hanım tuzlu yediği için tuzu çok geldi bana. Dolma da ekşisi falan çok güzel.
Dolmayı yiyor muyduk ki?
Yalnız sanki...
Biz yemedik dolmayı ama sen yediysen söyle, sana sormam bir daha.
Söyleyeyim, ben söyleyeyim, evet. Bir tık yağ az gibi geldi bana. Yoksa ekşisi falan her şey iyi.
Yağ az gibi geldi.
Evet.
Zuhal, dirseklerinden aktı mı yağ?
Yok, hayır.
Akmadı mı?
Hayır.
Eline tutup yemedi ki, çatalla yediği için akmamıştır.
Ama çatalla şöyle bastığımda bile bakın Filiz Hanım çıkmadı.
<laughs> Şimdi Sema'nın gününde, bu dolmanın lafı Sema'nın gününde oldu.
<laughs> Evet.
Herkes dedi ki böyle dirseklerden akıcı dedi, onun yağı dedi.
Ama Sema Hanım'ınki gerçekten çok kuruydu. O bakın bunda pirinç parlıyor.
Peki dolmayı beğendiniz mi, beğenmediniz?
Evet, tad olarak güzel.
Güzel.
Sadece yağ yok.
Peki Şenay Hanım börek için konuşuyor, kömbe için konuşuyoruz.
Ben açıkçası ıspanak sevmiyorum ama tadına baktım. Bir tık tuzlu geldi. Sadece tuz fazla olmuş. Gerisi güzel.
Peki dolmadan yemediniz daha siz de.
Yok,
Yok, ben yemedim.
Sema,
ben de. Ben de aynı şekilde biraz ağır geldi. Tuzlu da olması yani o yüzden
Gömme tuzlu mu?
bana tuzlu geldi.
Hı hı.
Bana göre çok iyi.
sana göre çok iyi mi?
Hı.
Kız sen ne kadar tuzlu yiyorsun öyle.
Hatta dün demiştim inşallah tuzlu hani.
Evet, biz dün söylemiştik.
Bir de ıspanak çift katlı olmuş.
İnşallah tuzlu olmaz.
Biraz o da ağır geldi. Mesela şu katmana tek katta bakın katman bayağı olmuş.
Yok, gömmede öyle iki kat oluyor.
Şimdi biliyorum.
Ben onu 7 kat açtım zaten.
Yo biliyorum.
Sadece iki katında malzeme var.
Biliyorum.
E madem iki kat olduğunu biliyorsun, niye diyorsun ki iki kat?
Hayır ya iki kata malzeme konuyor ya Kadir Bey. Hani tuzlu da ya ondan da belki tek kat olsa biraz daha hafifleştirirdi.
Ha, iki kata koyması sıkıntı değil yani, anladım ha.
Tuzu hayır hayır. Yani malzeme tuzlu olduğu için biraz da daha tuzlu gibi geliyor. İki kat kullanılıyor
Evet.
Çok yoğun ıspanak olduğu için.
ya. Aynen aynen.
Hamuru çok güzel tutturmuşsun.
Evet.
Evet.
Tam kömbe hamuru olmuş ama ıspanağın
Evet.
Evet.
tuzundan ağzıma vuramadım.
Evet.
Vallahi mı?
Keşke biz kendine göre değil de bize göre tuzunu ayarlasaydın.
O az da attım halbuki.
Ama şimdi Kadir Bey o kendine göre ayarladığı için
Ay senin işte ağzın.
Elimin ayarı.
istese de bile bize göre ayarlayamaz.
Peki
Aynen öyle.
Evet.
Yüksel teyze sen ne diyorsun?
Ben de aynı katılıyorum arkadaşlara. Hamuru falan kıvamı güzel. Olmuş da bir tık işte tuzu fazla.
Hı, tuzu.
Evet.
Dolmayı da yedin sen. Dolma için ne diyorsun?
Dolmanın da tuzu eşkisi yerinde olmuş.
Evet.
Yağı nasıl?
Bana bilmiyorum öyle çok yağlı gelmedi.
Peki.
Yağsız gelmedi.
Dolmadan biz yiyelim isterseniz, buyurun.
Biz yiyelim mi?
Yağsız gelmedi diyor.
Yağsız gelmedi diyorsun.
Yok.
Peki. Şenay Hanım dolma nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Dediği gibi bir tık yağ az. Bir de bu da acı olmuş. Acaba kullandığımız biberden mi?
Yok, buna biber koymadım, salça. Evet, direkt biraz da karabiber, salça.
Salçadan mı? Bu da acı olmuş.
Ama bunlar benden kötü, hiç acı yemiyor.
Şunun tuzu sıfır.
Acı olmuş.
Dur ona geleceğim. Dur. Sen onu yavaş yavaş geleceğim. Sema.
Dolmanın bana göre yağı iyi ama malzemesi ve böyle yani aroma olarak
Evet.
Arama olarak derken ne aradığında yok içinde?
yani aroma olarak böyle ekşisi sanki biraz daha olsa iyi olurdu ama pişme kıvamı falan güzel olmuş.
Eşkisi mi tuzu mu?
Bu zaten kolay. Doğru yani riskli değil. Yoğurda kat hani.
He, onu yıkamasa da çamurdu. Kaç sudan yıkadık pirpirimi ayıklarken.
Yok hayır şey kıvam olarak yani tutturulacak bir şey değil ama lezzeti güzel olmuş.
He, anladım.
Ha?
Tamam. Yoksa pirpirimi yıkama falan şey, içine sarımsak koyduk.
Tutturma. Tutturmayla alakalı değil o yüzden.
Peki.
He.
Yok, pirpirim cacığı güzel olmuş. Biz pirpirim cacığı deriz.
Evet, evet biz de öyle deriz.
Afiyet olsun.
Adı öyle yani.
Biz de öyle deriz.
Dolmanın yorumunu yapayım. Tadını beğendim. Zaten yoğururken de demiştim. O kokusu geldi.
Aynen, aynen.
O sarımsağın, o salçanın kokusu gayet güzel geldi.
Soğanın.
Ha, yağ konusunda şimdi Sema'da iddia ettiğin yağ ben burada görmedim.
Hı hı.
Yani şimdi o gün yağ iddia eden birinin bugün böyle bir yağları akıtmasını beklerdim.
O kadar da iki kere koydum.
Demek ki ne kadar yağ koysan da bu bir şekilde bu hale geliyormuş bu dolma.
Hı hı.
Şu anda benim dolmamdan gerçekten yağ derecesi olarak çok bir farkı yok.
Peki kereste de demiştim ama baharatı iyi değil mi yani size
Heh.
Yok bak zaten
göre?
Baharatı şeyi çok iyi, hayır.
dedim. Bakın aroma olarak ama dedim hani o yağ dediniz verdiniz siz özellikle.
Okey.
O burada da yok yani.
Anladım, anladım. Anladım.
Şimdi hepsinin yorumunu yaptık. Bir de pimpirinden yorum alayım. Şey neydi kız?
Pirpirim, pirpirim.
Pirpirim. Zuhal, pirpirim nasıl olmuş?
Pirpirim gerçekten tuzsuz olmuş ama hani kömbeyle yok,
Tuzum var bak. Tuzum var.
Hah, tuzu koydum.
kömbeyle birlikte verdiği için hayır.
Tuzum var.
<laughs> Kömbeyle birlikte verdiği için dengelemiş. Ben pirpirimi de çok beğendim.
Beğendin.
Ellerinize sağlık.
Şenay.
Afiyet olsun.
Bana göre de tuz az geldi ama bunlar zaten yeterince tuzlu olduğu için o
Şifa olsun.
Evet.
üstüne biraz şey geldi.
Bak iyi yapmışım ha.
Rahatlatıcı geldi.
Evet.
Peki ortaya nasıl buldun pirpirimi? Gitmiş mi menüde pirpirim?
Menüde gitmiş. Evet, güzel
Gitmiş.
Tabii yoğurt.
yakışmış.
Peki Sema sen
Yoğurt.
Ben de dediğim gibi kıvam olarak tuz olarak da bana iyi geldi ama zaten hani pirpirimi yıkaması dışında süzme yoğurda katıp yani konuluyor. Çok da emek alan bir şey değil.
Afiyet olsun. Ben bir renk bir meze olsun dedim.
Ama lezzet olarak yani tuzu da ben iyi bana göre.
beğendin.
Elinize sağlık.
Peki hadi bakalım yuvalamayla işi köfteye geçelim.
Afiyet olsun. Şifa olsun.
Yalnız sürekli birbirinden iştahlı menüler geliyor. Pirpirimler, yuvalamalar.
Tam bizim ağzımıza göre, damağımıza göre.
Tam bizim ağzımıza göre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.